Dostlar merhabalar. Herkese kucak dolusu sevgi ve saygılarımla iyi akşamlar diliyorum. Daha önce de tanıtımlarımda belirttiğim üzere bugün biyoenerji uzmanı arkadaşım Gülcihan Hanım'ı davet edeceğim huzurlarınıza. Bize biyoenerji ile ilgili bilmemiz gereken, merak ettiğimiz ve bunun ne olduğuyla ilgili derin bilgileri sevgili Gülcihan hocamdan öğreneceğiz hep beraber. Bu aradaki konuşmayı kısa tutacağım çünkü izleyenlerimden şöyle bir yorum geldi. Dediler ki hocam çok uzun olunca biz konuya adapte olamıyoruz. O yüzden burayı kısa kesiyorum. Hemen hocamı davet ediyorum huzurlarınıza. Daha sonra izleyecek olanlar için de burayı kısa tutuyoruz. Hemen hocamı davet ediyorum huzurlarınıza. Bir saniye. Evet. Neredir? Evet. Bekliyoruz hocam. <laughs> Davetimize icabet ettiniz. Evet. Kameranızı, evet. Ah, çok, çok şık, çok güzel görünüyorsunuz hocam.
Evet, merhaba, iyi akşamlar hocam. Teşekkür ederim hocam. O sizin güzelliğiniz. Sağ olun. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Nasılsın? İyisin? Görüşmeyeli.
Teşekkür ederim hocam. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok sağ olun. Bizler de iyiyiz. Şimdi daha önceki yayınlarda biz biyoenerji ile ilgili konuşmalarımız oldu ama o biraz kısa oldu.
Evet.
Şimdi sen de yine bu işin uzmanı olarak yıllardır da bu işi yapıyorsun ve biyoenerji artık günümüzde o kadar hani şey oldu ki böyle ne denir hani popüler popül ne denir hmm, popülaritesi çok evet şey oldu hani herkes artık biyoenerji nedir, herkes biyoenerji yapıyor ama bilmeyen arkadaşlarım için de ki gelen sorulardan sonra dedim artık bu işin bir uzmanı bize bir bununla ilgili bir açıklama yapsın.
Popüler. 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 Evet. Evet. Evet.
Ve arkadaşlarımdan da soru şuydu. Hocam bu biyoenerji dediğimiz şey nedir, ne işe yarıyor, hani nerelerde kullanılabiliyor diye.
Evet. Evet.
Ben de e, evet beni kırmadın, yayına geldiğin için ayrıca çok çok teşekkür ediyorum hayatım.
Ben de çok, ben çok teşekkür ederim.
Evet. Rica ederim.
Umarım e, size e, katkıda olurum. Bire ve bütüne katkı olmayı seçiyorum ben de.
Çok güzel.
E, isterseniz sizin dediğiniz gibi biyoenerji nedir diye başlayayım hocam ben de. E, biyoenerji kelime anlamı olarak yaşam enerjisi demek. Yani evrensel şifa enerjisi demek aslında.
Evet.
E, biyoenerji vücudun duygusal, düşünsel, işte e, zihinsel, ruhsal ve fiziksel katmanlarında bir dengelenme yapmak. Yani enerji alanının dengelenmesi demek kısaca. Biyoenerjiyle biz enerji alan, alanına akort ediyoruz aslında bir nevi kişinin.
Evet. Evet.
Biyoenerji Evet. Biyoenerji yapan kişiler de biliyorsunuz biyoenerjist olarak geçiyor.
Hmm.
Biyoenerjistler de işte avuç içindeki enerjiyi danışanına aktararak oradaki enerji alanını dengelemeyi yapan kişiler.
Çok güzel. Ee, hocam bu el enerjisi dediğiniz bu herkeste olan bir şey midir? Yani herkesin var mı böyle bir biyoenerji yapmak için şeyi? Enerjisi.
Evet hocam, aslında hepimiz, aynen hepimiz aslında doğuştan birer biyoenerjistiz. Sadece biz o enerjiyi nasıl kullanacağımızı eğitim alarak öğreniyoruz. Ama dediğim gibi herkes biyoenerji yapabilir. Biyoenerji yapan kişilerin hiçbirinin birbirinden üstünlüğü yoktur. Hepimiz yapabiliriz eğitimini aldığımız sürece hocam.
Evet, çok güzel. Bir de bununla ilgili böyle e, kısa bilgi, hani şey yapmayalım, e, kısa bir bilgi tarihçesini alacağım ama gerçekten ne işe yaradığıyla ilgili çok soru vardı. Hemen o konuya geçmeden önce kısaca bir tarihini alalım.
Evet.
Ondan sonra da e, danışanlarımızın diğer sorularına cevap verelim. Tarihçeyi alabiliriz hocam.
Tamam hocam. Tabii. Yani İnsanoğlunun aslında yeryüzüne ilk ayak bastığı andan itibaren biyoenerji var. Bir, biraz önce dedik ya herkeste biyoenerji var diye. Biyoenerji dediğim gibi yeryüzüne ilk insanoğlunun geldiği andan itibaren var. Ülkemizde de zaten iki bin on bir yılında Sağlık Bakanlığı tarafından tamamlayıcı alternatif tıp olarak kabul edilmiş. Ayrıca zaten şu anda günümüzde Amerika'da, İngiltere'de, Rusya'da, Azerbaycan'da yoğun bir şekilde, bazı Arap ülkelerinde yoğun bir şekilde biyoenerji kullanılmakta ve çok güzel sonuçlar almakta, e, biyoenerji sayesinde.
Sağlık sektöründe, değil mi hocam?
Evet, tabii, tabii sağlık sektöründe, hatta hastanelerde kullanılmakta bu veriler. E, yani biyoenerjiyi yoğun bir şekilde kullanıyorlar.
Çok güzel de geri dönüşleri oluyor değil mi hocam?
Ve de güzel.
Bu biyoenerji ve tıp beraberinde işlediğinde geri dönüşler, hatta sağlıkta süreci de hızlandırıyordur yani iyileşme sürecini, değil mi hocam?
Aynen. Tabii ki. Kesinlikle öyle. Zaten biyoenerjist hiçbir zaman e, alınan ilacı kesemez, alınan tedaviyi kesemez. Yani hiçbir zaman sen doktora gitme falan diyemez. Aksine ikisi birlikte, tıpla birlikte, alternatif tıpla e, gerçek, hani günümüzdeki modern tıbbı birleştirdiğimizde muhteşem sonuçlar alıyoruz hocam. Gerçekten danışanlarımızdan güzel sonuçlar alıyoruz.
Evet. Hocam bir de bu çakralara girebilir misiniz? Sizden küçük bir ricam olacak. Bu çakrayla ilgili de gel- gelen sorular arasındaydı.
Evet.
Ee, bir de ne işe yarar?
Tabii. Şimdi şöyle söyleyeyim. Biraz önce ben biyoenerjiden bahsettim hocam. İsterseniz biyoenerji dengemizi ne bozar? Sonra çakralara gireyim, olur mu? Öyle yapalım.
Çok da güzel olur, faydalı olur. Lütfen buyurun hocam.
Bizim biyoenerji e, dengemizi bozan şeylerin başında işte hava kirliliği, Daha sonra yediğimiz gıdalar, e, bu işte ozon tabakasının delinmesiyle e, ortaya çıkan zararlı ışınlar, elektromanyetik dalgalar. En baştaki e, şeylerden biri stres zaten. Stresi biliyorsunuz.
Çok.
Kaygılı düşünmek, evet, kaygılar, aşırı stres, sağlıksız beslenme, hareketsiz yaşam.
Evet.
Yani bunlar bizim biyoenerji dengemizi bozan şeylerden, en, yani en baştaki şeylerden birileri, bazıları bunlar. Peki biz biyoenerji e, dengemiz bozuldu diyelim, seans almaya karar verdik. Seans ne yapar? Biyoenerji seansı ne yapar? Faydaları nelerdir? Onu söyleyeyim e, size. Bağışıklık sistemini destekler, bağışıklık sistemini kuvvetlendirir kişinin. Metabolizmayı hızlandırır, metabolizması hızlanır kişinin. Daha sonra e, bu vücuttaki e, kan dolaşımını hızlandırır. Zaten kişi, kişi seans esnasında da hisseder bunu. Kan dolaşımını hızlandırır, kronik yorgunluğu giderir. Fiziksel ve ruhsal e, şifalanmasına katkıda bulunur. Birçok rahatsızlıkta da zaten tamamlayıcı e, olarak e, biyoenerjiyi kullanıyoruz hocam.
Çok güzel. Çok güzel faydalarını. Evet, yani ne bozar, nelere dikkat etmeliyiz? Bunlar önemli şeyler.
Evet.
Evet.
Şimdi sizin bahsettiğiniz gibi çakralar ve auramız. Şimdi biyoenerjinin esas konusu. Çünkü niye? Biz biyoenerjiyle esasen hem çakralarımızı hem de auramızı dengele, yani korumuş oluyoruz.
Tabii.
Bizim yedi tane çakramız var. Yani enerji merkezimiz var. yedi tane enerji merkezimiz var.
Hı hı.
Bunun yanında e, yani e, tali çakralarımız da var ama şimdi esasen e, ana çakralarımızdan bahsedeyim kısaca.
Tabii.
Bunlar sırasıyla kök çakra, sakral çakra, e, solar plexus, kalp çakrası, boğaz çakrası, e, üçüncü göz çakramız ve taç çakramız. yedi adet çakramız var ve her biri birbiriyle bağlantılı.
Evet.
Yani birindeki e, bir akışın bozulması, dengesizlik, e, tamam her çakra bir organı temsil ediyor. Bir organdan e, ve sistemden sorumlu fakat ondaki herhangi bir çakradaki düzensizlik diğer çakraları da olumsuz bir şekilde etkiliyor ve onların da çalışmasını e, yani engelliyor.
Evet.
E, çalışma, aslında çalışmadan kasıt şöyle, bazen şöyle diyorlar. Senin çakran kapalı. Kesinlikle hiç kimsenin çakrası kapalı olmaz, ölmediği sürece.
Ha, evet.
Burada, evet,
Bu önemli bilgi. Bu internette hep böyle karşıma çıkıyor işte e, kapalı çakralar açılır, biyoenerjiyle çakra açılır. Şimdi kapalı olmalı ki aça, değil mi?
evet,
Ya burada bir kirli bir bilgi yok mu hocam sizce de?
aynen. Çok var hocam.
Bu, bu çok güzel bir bilgi.
Şimdi mesela arıyorlar danışanlar.
Çok teşekkür ediyorum bizimle paylaştığınız için.
Evet, ben teşekkür ederim hocam. Şimdi arıyor kişi diyor ki hocam diyor benim çakram kapalıymış diyor. Kök çakram kapalıymış diyor. Örnek veriyorum.
Hayır, senin kök çakran kapalı olamaz. Sadece bu dünyadan <laughs> gittiğinde, yani ölüm gerçekleştiğinde çakraların kapanır.
Değil mi?
Çakran ne olmuş olabilir? Blokajlı olabilir. Çakraların dengesiz çalışıyor olabilir. Bu durumda biyoenerji gerçekten çok güzel bir şifa tekniğidir. Çakraları dengeler ve çakraların ne hızlı ne de yavaş çalışması değil, dengede çalışması önemlidir. Her şeyde olduğu gibi denge esas.
Yani evet. Değil.
E, bunun dışında auramız var hocam. İşte auramız, yani bizim elektromanyetik alanımız.
Hmm.
Aslında aura hayvanda da var, bitkide de var. Yani bu kalemin bile aurası var. Yani şimdi şöyle bir şey var, bir şey var. İnsanın aurası elips şeklinde olur. Yaklaşık sağlıklı bir insanın aurası iki buçuk üç metredir mesela. Şimdi aurası eğer kişinin e, daraldıysa, çeperi daraldıysa e, ve yırtıklar oluştuysa kişide fiziksel ve ruhsal evet e, sıkıntılar baş göstermeye başlar.
Oh. Hmm.
Kişinin aurası ne kadar geniş, ne kadar parlaksa ve ne kadar e, dediğim gibi o elektromanyetik alanı ne kadar genişse kişi ruhsal ve fiziksel olarak e, sağlıklıdır, dengededir ve gerçekten hani hastalanmaz ruhsal ve fiziksel anlamda.
Evet. Evet. Evet.
Biyoenerji. Şimdi auraların da katmanı var. Hani biraz önce çakralardan bahsettik. Dört tane katman var biyoenerji şeyde, auralarda. Bunlar sırasıyla eterik katman, duygusal katman, zihinsel katman ve ruhsal katman olmak üzere dört katmandan oluşuyor. Aslında kişi mesela diyelim ki ülser hastası. Ülser, ülser olmadan önce bu katmanları aşacak. Hastalık sonra et bedende gerçekleşecek. Yani bu demek oluyor ki insan aslında aurasını korusa, çakralarını dengeli bir şekilde koruyabilse, onun bütünlüğünü sağlayabilirse fiziksel olarak aslında hastalanmayacak, ruhsal olarak hastalanmayacak.
Evet.
E, auralarımız, çakralarımız gerçekten çok e, önemli bir konu ve çok uzun bir konu gerçekten hocam.
Peki şöyle diyebiliyor muyuz hocam? İnsan e, mesela mideyi örnek verdiğiniz için oradan yürüyeceğim izninizle. Şimdi midesi hasta olmadan önce insanın önce o dediğiniz gibi ruhsal bedeni mi hasta oluyor ki sonradan bedene vuruyor?
Aynen hocam. Aslında direkt insan hiçbir zaman hasta olmuyor. Direkt birden hani et bedende o hastalık zuhur etmiyor aslında. Ondan önce aslında katmanlarımızdan geçerek oradaki o e, biraz önce auralarımızı katmalarından bahsettim ya, işte zihinsel, eterik beden.
Evet. Evet.
Oraya geçe geçe daha sonra e, hastalık ortaya çıkıyor hocam. Bizim amacımız da zaten hastalık oluşmadan bu dengeyi sağlamak, bu aura bedenimizi, çakralarımızı dengeye sokabilmek.
Hmm. O zaman hasta da olmuyoruz. Dengedeysek sıkıntı yok.
Evet.
Çok güzel.
Evet, esas olmak.
Harika akışta oluyoruz o zaman. Hayatın akışında e, hani stres dedik ya konumuzun başında da.
Evet.
Sanırım bu stresi de dengelediği için e, insan hasta olmuyor. Yani daha çok strese galiba iyi gelen bir şey. Doğru mu hocam? Doğru mu anladık?
Aynen hocam. Zaten seanslar sonunda mesela kişi şey diyor. O kadar hafifledim ki diyor. Şu anda diyor hiçbir şey düşünesim gelmiyor diyor. Veyahut da e, ya diyor kendimi çok iyi hissediyorum diyor. Hani zaten en başta ruhsal olarak e, kişi şifalanmış oluyor. Bu arada seanslar genellikle otuz otuz beş dakika sürüyor hocam.
Hmm.
Kişi ilk seanstan itibaren aslında o e, olumlu duyguları alıyor ama biz ilk üç seans öneriyoruz tabii ki. Ama kişinin durumuna göre, yaşadığı sağlık problemine göre altı ya da sekiz seans da yapabiliyoruz tabii ki.
Aa, şey mi böyle e, ağır hastalara da iyi gelen bir şey midir bu? Mesela mide dedik, mide ülseri. Ülser biraz hani sıkıntılı bir hastalıktır ya insanın ay- yani tüm hastalıklar gibi aslında hayat kalitesini biraz düşürür.
Evet, evet.
Hani mide çok çok önemli bir şey. Hani orada da bir etkisi olabiliyor mu?
Aynen. Aynen olabiliyor hocam. Hatta e, mesela e, ilgili hastalıkları söyleyeyim. İyi geldiği birçok hastalık var ama mesela baş ağrıları, baş ağrısı, migren, romatizmal hastalıklar, bel ve fıtık hastalıkları.
Lütfen. Hmm.
Yani e, romatizmal hastalıklarda gerçekten mesela bu kireçlenmelerde, e, yani fıtık hastalarında mesela aslında e, böbrek hastalarında, ciğer hastalarında, hatta kanser hastalarında bile çok güzel sonuçlar alıyoruz hocam.
Oh.
Zihinsel, ruhsal hastalıklarda, evet, onlarda da çok güzel sonuçlar alabiliyoruz.
Yani bu çok kıymetli bilgiler. Gerçekten ben biyoenerji deyince hani e, tamam biyoenerji eğitimi alınıyor ama bunu e, profesyonel bir şekilde yapabilmek için de biraz vakit de geçmesi gerekiyor değil mi hocam? Hani yapa yapa insan bir şeylerin uzmanı oluyor.
Evet.
Mesela ben hani dersini aldım, biyoenerjici oldum olmuyor değil mi hocam? Bu işin inceliği var mıdır?
Şöyle hocam, zaten e, eğitimini aldıktan sonra, biyoenerji eğitimini aldıktan sonra sürekli her gün zaten kendine çalışıyorsun. Önce kendini şifalandıracaksın ki sonra başka insanlara katkı olacak. Önce kendi biyoenerjini kendi üzerinde deneyimleye tabii ki bunu deneyimleye deneyimleye daha sonra işte yakınlarından başlayıp daha sonra da danışanlarına doğru gittikten sonra hani gerçekten de isteyerek yaptıktan sonra dediğiniz gibi belli bir süreçten sonra e, bunu daha bilinçli ve daha güzel yapabilir hale geliyorsunuz.
Değil. Hı hı.
Ama dediğim gibi herkes, her isteyen kişi biyoenerjist olabilir. Yeter ki böyle bir şeye gönül versin yani. Çalışsın, yapabilir.
Hı.
Peki e, hocam bu mesela biyoenerjimizi kirleten şeylerden bahsettiniz konunun en başında. Ben orada bir aklımda not aldım. Şimdi hava kirliliği bunu etkiliyor, işte yediğimiz gıdalar etkiliyor, stres etkiliyor, birçok şey etken, doğru mu? Şimdi burada bir biyoenerji, e, biyoenerjist mi deniyor?
Doğrudur hocam.
Onu çok dilim dönmüyor ona.
Evet, evet, biyoenerji.
Şimdi oradan, onlardan mesela siz bu işin uzmanısınız. Ben geldim, sizden de eğitim almayı talep ettim.
Evet.
Bununla ilgili bize bir diyet veriyor musunuz? Hani şu diyeti uygulayın, işte bir detoks programından sonra gelin, hani enerjiniz temizlenmiş olsun, bunu yeni yenileyelim, tazeleyelim, bu şekilde girelim gibi bir eğitim midir bu? Biraz da ondan bahseder misiniz?
Ee, aslında yani şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, gelen e, ö- yani e, kursiyerlerimize öyle bir diyet vermiyorum. Sadece hani gerçek anlamda biyoenerjist olmak istiyor musun, istemiyor musun? Yani e, şöyle söyleyeyim. Zaten biyoenerjist olduktan sonra bunun kuralları var. Şöyle e, ne bileyim hani psikik şeylerden uzak duracaksın. Kesinlikle kimsenin <laughs> dedikodusunu yapmayacaksın. Veyahut da hani, e, nasıl söyleyeyim?
Ah evet.
Hani e, birçok şey var. Buna uyması gereken e, yani en en iyisi güzel düşüneceksin. İnsanları seveceksin. Çünkü insanı sevmeyen insanın başka bir insana kesinlikle faydası olmaz. Ve yaptığın işi gerçek anlamda yapacaksın diye konuşuyoruz.
Değil mi?
Ama evet. Bunun dışında e, eğitimine iki, iki gün sürüyor eğitimler hocam. Onu da söylemek isterim. Ama eğitimleri kesinlikle online yapmıyorum. Çünkü kişiye uyumlama süreci olduğu için yüz yüze yapıyorum eğitimlerimi.
Hmm.
Bunu da belirtmek isterim. Zoom'dan eğitim verip yapmıyoruz.
Ha,
Kesinlikle e, birebir eğitim veriyorum. Bunun dışında seanslar e, enerjide mesafe olmadığı için seanslarda sıkıntı yok.
anlıyorum.
Uzaktan seans yapabiliyoruz. Nasıl hani kişiyle birebir yan yana aldığın e, tepkiyi, aldığın sonucu uzaktan da aynı şekilde alabiliyoruz hocam.
Ha, çok güzel. Yani muhteşem bir şey. Yani enerji dediğimiz şeyin mesafelerle aslında hiçbir alakası yok. Tamam.
Evet, enerjide mesafe yok. Aynen. Danışana nasıl yanındayken e, kattığı şifayı uzakta da isterse dünyanın neresinde olursa olsun aynı şekilde şifadan faydalanabiliyor hocam.
Peki. Ama eğitimlerinizde e, öğrencilerinize birebir olmak e, gerekiyor değil mi hocam? Yani bir yüz yüzelik gerekiyor orada.
Uyumlama. Aynen hocam ama eğitimlerimizde yanında olmam gerekiyor ve uyumlama sürecinde birlikte hem uygulayarak hem de e, o süreci hani uyumlama sürecini yan yanayken yapmamız gerekiyor.
Evet. Ya bu süreçte uyumlanma önemli. Peki.
Evet.
Dedikodu yapmıyoruz <laughs> arkadaşlar.
Aynen. İnsanları seviyorum.
Yargılamıyoruz kimseyi. Eğer biyoenerji uzmanı olmak istiyorsanız hocamdan eğitim alıyorsunuz. Hocam da size böyle bir dil ve düşünce diyeti veriyor. Sanırım o konuda detoks uygulanıyor değil mi hocam?
Ama şöyle bir şey var. Tabii ki sağlıklı beslenmesini istiyorum. Hani e, kesinlikle tabii ki e, uygun olmayan bir beslenme tarzını önermiyorum. Tabii ki zihninin, ruhunun hani e, dingin olması için gereken şeyleri e, derslerde anlatıyoruz.
Çok.
Fakat dediğim gibi en önemlisi gerçekten insan sevmek ve iyi düşünmek.
Değil mi?
Evet.
Aslında bu biyoenerjiden konu açıldı ama gerçekten de bu normal hayatımızda da olması gereken bir şey değil mi hocam? Hani kimseyi yargılamamak, incitmemek, hani üzmemek, üsluba dikkat edip daha kibar, nazik davranmak, anlayışlı olabilmek.
Kesinlikle. Aynen.
Hani bakış açısını genişletmek mi hocam?
Evet, aynen. Aynen hocam. Çok doğru söylüyorsunuz. Gerçekten konu ne olursa olsun, hangi e, konudan bakıyorsak bakalım, kesinlikle incelik, karşı tarafı hoş görmek ve olanı olduğu gibi kabul etmek esas bu.
Çok. Ya o zaman ilişkiler de hem daha samimi hem daha dürüst, gerçekten içten ve uzun soluklu arkadaşlıklar ve dostluklar kurulabiliyor hocam.
Aynen. Aynen hocam ki zaten öyle bir şey oluyor ki danışanınızla mesela aranızda bir bağ oluşuyor. Yani e, oradaki o şifalanma, o geri dönüşler, e, o hiç tanımadığınız biriyle bile mesela e, aranızda kilometrelerce olsa bile bir bağ oluşuyor. Aynı anda arıyorsunuz, aynı anda soruyorsunuz. Yani dediğim gibi çok güzel e, iletişimlere de sebebiyet oluyor. İyi düşünmek ve biyoenerji diyeyim yani.
<laughs> Evet. Zaten işin içinde enerji varsa temiz kalmalı.
Kesin.
Doğru mu hocam? Temiz enerji.
Aynen hocam. Kesinlikle.
Çünkü birçok insana temas edeceksiniz.
Aynen.
Zira bu sağlıkta hani tıpta da kullanılan bir şey olduğu için e, bu konuda insanların hassas olmalarıyla ilgili e, buradan vereceğiniz bir mesajınız var mı hocam?
Aynen. Şöyle hocam dediğiniz gibi e, sağlık e, gittiyse insanlar sömürülmeye çok açık oluyorlar. Çünkü hani giden sağlığı elde edebilmek için hani hem tıbbi yöntem olsun hem alternatif tıp olsun insanlar ne gerekiyorsa yapmak istiyorlar. Çünkü sağlığın başka bir e, te- yani telafisi yok. O yüzden dediğiniz gibi insanlara yardım ederken empati yapmayı kesinlikle ihmal etmeyelim. Yanlış e, yönlere, yanlış bilgilere yönlendirmeyelim ve İnsanı olduğu gibi kabul edelim diyebilirim hocam ben naçizane.
Evet. Değil mi?
Evet.
Şimdi hocam bu çok keyifli, güzel sohbetiniz, bilgileriniz için çok teşekkür ederim ama sağlık konusuna girince ben e, şimdi buradan sizden söz almak e, <laughs> içimden geldi. Sözünü almak istiyorum bu yayında. Tüm takipçilerimiz ve sonradan izleyecek olan tüm arkadaşlarımız, dostlarımız için buradan sizden söz almak istiyorum.
Şimdi iş tıbba ve sağlığa girince bu biyoenerjinin sağlık alanında e, nerelerde kullanıldığı, işte etkileri ve geri dönüşleri, hani feedback dediğimiz şu geri bildirimleri, bunları biraz açıp sizinle bu konuda sohbet etmek isterim. Hani siz de yoğunsunuz biliyorum, eğitimleriniz var, danışanlarınız, ama bize de vakit ayırırsanız bu değerli vaktinizden buradaki takipçilerimiz için, daha sonradan seyredecekler için hani güzel bu, bu bilgileri de bir paylaşmak isterim.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki hocam, seve seve yani katkı olmayı ben de seçerim.
Evet.
Tabii ki e, ilerleyen programlarda sizin de akışınıza göre e, katılıp e, katkı olmayı seçerim yani ben de.
Tamam. Yani bu biyoenerjinin kullanıldığı alanları sizinle burada e, konuşmayı niyet ediyorum, talep ediyorum sizden.
Tamam hocam, inşallah başka programlarda katılmayı istiyorum ben de. Teşekkür ederim.
Peki, ben teşekkür ederim. Yayını birlikte kapatalım sevgili hocam.
Tabii.
Ee, şey yapalım, ha, beraber kapatalım. Birlikte başladık, birlikte bitirelim.
Tamam hocam.
Gelen tüm canlara çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Hocamız e, çok sağ olsun, bildikleriyle bizi aydınlattı. Tekrar e, böyle güzel bir sohbetin devamının sözünü de aldım hocamızdan, huzurlarınızda. İnşallah yine evlerinizde konuk olmaya geleceğiz. Gülcan hocamla nasip olur ise.
Ben de
Hepinizi kocaman seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşça kalın. Hocam söz sizde. Bitirin gidelim.
ben de herkese iyi akşamlar. Evet, iyi akşamlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.